Fırın mı yok? Problem değil. Buharda pişen çikolatalı kek yapıyoruz. Tarifin hepsi açıklamalar kısmında gramajlarıyla birlikte yazıyor. Burada önemli olan tencereniz ya da makineniz varsa hangisiyle yapacaksanız onun haznesine uygun bir kek kalıbının olması. Hatta mümkünse ortası delik kek kalıplarından seçerseniz çok daha iyi olur. Benim elimde yoktu. O yüzden böyle bir model vardı. Bununla yaptım. Yine de harika oldu ve her yeri eşit şekilde gerçekten pişti. Kalıbın her yerinin iyice yağlandığından mutlaka emin olun. Gerçekten o çok önemli. İrmik de attığınızda böyle yerken çıtır çıtır bir tat oluyor gerçekten. Bir saat boyunca pişiriyoruz. Evet, süre uzun ama sonuç gerçekten çok güzel. Çikolatayı da küçük küçük doğrayıp içerisine bir tatlı kaşığı ayçiçek yağı ekliyoruz. İster benmari eritirsiniz, ister mikrodalgada eritirsiniz, nasıl isterseniz. Keki zaten ters çevirdiğimizde otomatikman çıkıyor. Hiçbir yapışma sorunu da olmuyor. Çikolatayı da üstüne döküyoruz. Sonra üzerine birazcık süs çikolata da döküyorum. Tabii ki isteğe bağlı, yapmak zorunda değilsiniz. Kendi tercihiniz. Ve enfes bir e, buharda pişmiş çikolatalı kek yapmış oluyoruz. Afiyet olsun.